Hepinize merhaba Punglarım ve kanalıma yeni gelenler. Pung ailemize hoş geldiniz. Bugün birlikte sokakta bir sosyal deney videosu çekeceğiz. Gidip sokakta yemek yiyecek durumu olan insanlardan benimle yemeklerini paylaşmalarını isteyeceğim ve bir de sokakta durumu olmayan, muhtemelen evsiz olan birisinden yemek isteyeceğim. Yardımcı olursa, eğer ki yemeğini benimle paylaşırsa ona bir hediye olarak bir miktar para vereceğim. Umarım yardımcı olacak birilerini bulabiliriz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de sonuna kadar izlerseniz bu Pung ailesi uçar yani, benden söylemesi. O zaman hazırsanız videomuz başlasın. Affedersin abla, bir şey sorabilir miyim? Ee, burada en ucuz menü ne kadar biliyor musun? Vallahi ben de bilmiyorum. Hı, tamam, teşekkür ederim. Aç mısın yavrum? Evet, biraz açım da yani. Neyse, teşekkür ederim. Ben bulurum bir yolunu. Gel gel otur şöyle. Otur buraya, ben sana alayım yavrum. Yok yok abla, teşekkür ederim. Ee, çok sağ ol. Gel ben sana para vereyim, sen al kendine. Gel hadi. Gerçekten mi abla? Evet evet gel. Gel hadi alalım birlikte. Sen burada bekle, otur buraya, ben alıp geliyorum. Tamam tamam, teşekkür ederim. Hmm, affedersiniz, rahatsız ediyorum ama bir şey sorabilir miyim? Ee, burada en ucuz menü ne kadar acaba biliyor musunuz? Hmm, biz de bilmiyoruz gerçekten. Tamam, teşekkür ederim. Ee, şey, patatesinizden bir tane alabilir miyim acaba? Tabii buyurun, alın hepsini vereyim isterseniz. Hmm, teşekkür ederim. Gerek yok, sağ olun gerçekten. Ee, karnım acıkmıştı da. Aç mısın sen? Evet yani yok yok değilim. E, aç değilim. Bak açsan çekinme, söyle alalım bir şey. Birlikte yeriz, oturursun bizimle. Hmm, aslında açım da yanımda param da yok, öğrenciyim. Gel biz sana alalım. Buradan ne istiyorsun? Hangi menüden istiyorsun? Siz bilirsiniz yani, hangisini isterseniz, sizi rahatsız etmek de istemem. Tamam bak ben sana para vereyim, sen buradan istediğini al, tamam mı? Tamam, çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz. Merhaba efendim. Ee, ben burada ucuza yemek arıyorum da nereden alabilirim acaba? Sizin aldığınız yemek ne kadar? Hmm, biz buradan kızımla on liraya aldık. Yani en ucuz nerede bilmiyorum. Sen de oradan alabilirsin. Hmm, anladım. Peki. Ee, şey rica etsem yemeğinizden biraz alabilir miyim? Bir parça. Tabii tabii buyur. Buyur alabilirsin tabii ki. Aç mısın sen? Evet biraz açım. Şey öğrenciyim de param yetmiyor. O yüzden yani. Tamam bak gel sen şöyle otur buraya. Ben sana yemek alayım. Gel. Çok teşekkür ederim. Aa bak afiyet olsun. Çok sağ olun. Gerçekten çok iyisiniz. Merhaba. Ee, Yemeğinizden bir parça benim için bölebilir misiniz? Çok açım da yemek yiyemedim kaç gündür. Canım çekti. Bir parça bölebilir misiniz benim için?
Ne münasebet canım. Nereden çıktı bu şimdi?
Ee, şey çok açım yani, o yüzden istedim aslında.
Hayır yok öyle bir şey ya. Senin için mi aldım ben yemeğimi? Git kimden istiyorsan git iste. Başka kapıya.
E, sakin olun beyefendi, yani ben acıktığım için söylüyorum. Yani vermeyecek misiniz şimdi?
Yemek falan veremem, benim karnım aç. Çalışıyorum ben. Çalış git kendi yemeğini ye. Allah Allah. Milletten yemek mi istenir be? Yemek falan vermiyorum. Geliyorsunuz buraya milletten yemek istiyorsunuz. Hiçbir şey yaptığınız yok. Vermiyorum, ben yiyeceğim. Açım zaten. Seninle paylaşmaya almadım yemeğimi ya.
Tamam beyefendi, kızmayın.
Tamam yiyin siz.
Ay punklarım zıkkım yesin ya. Deli oldum bu adama. Hayır yani sanki bir şey istedik, yemek istedik. Paylaşsa ne olur? Ya bu dünyada böyle kötü insanlar olursa halimiz kötü yani. Çok sinir etti beni bu adam. Üzüldüm de. Diğer insanlar ne güzel veriyordu. Manyak inşallah yemeğini yemez de yere düşer yemeği.
Aa, yemeğim düştü ya. Of çok açtım. Ne yapacağım ben şimdi? Başka param da yok cebimde. Of aç kaldım ya.
Merhaba, masanıza oturabilir miyim? Ee, ne alaka yani, anlamadım. Şey, ben biraz açım da eğer müsaade ederseniz masanıza oturup sizin yemeklerinizden yemek istiyorum. Hmm, anlamadım yani ama otur işte yani, oturabilirsin. Şey, ben öğrenciyim. Ee, yemek alamadım kendime. Yemeğiniz de çok güzel görünüyordu. Burada da çok güzel yemek kokuları var. Çok acıktım gerçekten. Ee, bana yardım ederseniz çok sevinirim. Tamam, biraz alabilirsiniz yemeğimden. Bir iki çatal alın. Birlikte yiyelim o zaman yemeğimizi. Çok teşekkür ederim gerçekten. Sağ olun. Çok acıkmıştım. Punklarım, gördüğünüz gibi aslında çok güzel gidiyoruz. Çünkü insanların çoğu yardım ediyorlar. Çok yardımsever insanlar gerçekten. Böyle insanların olması beni çok mutlu ediyor. Ama şimdi e, bu durumu iyi olan insanlardı. Onları denedik ve bir tanesi hariç, o cadı adam hariç bize yardım ettiler sağ olsun. Ama şimdi yola çıktık. E, yardıma ihtiyacı olan birini bulmaya çalışacağız. O cadı adamı da gördüm. Yemeğini düşürmüş. Çok sevindim. <laughs> İyi oldu ona. Çünkü böyle insanlarla yemeğini paylaşmazsan, aç insanlarla, yardım ihtiyacı olanlarla yemeğini paylaşmazsan başına bu gelir. Oh olsun ona. Şimdi punklarım gidelim, gezelim böyle. Şimdi yardım ihtiyacı, ihtiyacı olan birini bulacağız ve e, ona önce arkadaşım ona bir yemek verecek. Sonra ben de e, hiç bilmiyormuş gibi onun yanına gideceğim ve yemeğini benimle paylaşmasını isteyeceğim. Bakalım neler olacak. Evet punklarım, burada e, uzaktan gördüğüm kadarıyla muhtemelen e, evsiz biri var. Evsiz olan, evi olmayan, yardıma ihtiyacı olan biri var. Şimdi arkadaşıma söyleyeceğim ve ona e, yemek versin. Sonra ben de yanına gidip yemeğinden bir parça benim için bölmesini isteyeceğim. Merhaba.
Merhaba. Şey ben yemeğimi yedim de bunu fazla almışım. İstersen sana verebilirim. Çok teşekkür ederim. Alayım ben. Al al. Afiyet olsun. Punglarım, şimdi arkadaşım ona yemeğini verdi. Şimdi ben de onun yanına gidiyorum. Merhaba dostum. Ee, şey biraz yemeğini benimle paylaşabilir misin acaba? Çok acıktım da. Ben evden e, apar topar çıktım. İşte para almadım yanıma. Bizimkilerle biraz kavga ettim de. O yüzden birkaç gündür sokakta kalıyorum. Çok açım. Bazı insanlara da sordum. Kimse yemeğini paylaşmıyor benimle. Çok terslediler beni. Korktum yani bayağı. Ee, çok açım yani. Tabii istersen vermeyebilirsin ama tabii tabii al, böleyim hemen. Yiyebilirsin yani. İnsanız hepimiz, olur böyle şeyler. Al, açsındır. Çok teşekkür ederim yemeğini benimle paylaştığın için. Ne demek? Yani ben de kötü zamanlardan geçtim. Zaten e, her gün çalışıyorum aileme bakmak için. Ailemin durumu çok kötü. İnsanlar hep dövüyorlar beni, paralarımı elimden alıyorlar. Yani çok kötü insanlar var bu dünyada. Artık kimse kimseye yardım etmiyor. Tabii ki yemeğimizi paylaşacağız yani. Biz birbirimize paylaşmayacaksak kim kime yardım edecek? İnsanlar hep böyle olmalı bence. Birbirlerine yemeklerini falan paylaşmalı, yardım etmeliler. Ben çok üzülüyorum insanları gördükçe. Sen çalışıyor musun peki? Evet, annem ve küçük kız kardeşim var. Kız kardeşim hasta, ona bakmak için çalışmam gerekiyor. Bazen insanlar beni çok, çok tersliyorlar, yanlış anlıyorlar. Ama ben sadece burada geçimimi sağlamak, para kazanmak, aileme bakmak istiyorum. Yani tabii ki seninle yemeğimi paylaşacağım. Ben seni çok iyi anlıyorum. Yani helal hoş olsun, yiyebilirsin yani. Gerçekten çok iyi kalplisin. Çok teşekkür ederim. Artık böyle insanları bulmak gerçekten çok zor. İnsanlar yemeğini paylaşmayı bırak, her gün birbirleriyle kavga ediyorlar ve yani artık bazı insanlar gerçekten iyilik yapmıyor, iyiliği bilmiyorlar sanki. Ben sana teşekkür ederim. Bu bir sosyal deneydi aslında. Ee, insanların yardıma ihtiyacı olan insanlara nasıl davranacağını görmek ve onları bilinçlendirmek içindi. Sen çok incesin gerçekten. Çok güzel davrandın bana. Çok teşekkür ederim. Bu yemeğin sende kalsın. Ben de sana eğer kabul edersen küçük bir hediye vermek istiyorum. Çünkü gerçekten bu davranışın beni çok etkiledi. Bu benden sana küçük bir hediye olsun. Al lütfen. Ee, yok ben alamam çünkü ben bunu e, para için yapmadım yani. E, biliyorum kardeşim, sen çok iyi kalplisin zaten ama böyle insanlara ihtiyacımız var. E, keşke herkes senin kadar bilinçli olsa. Herkese örnek olduğun için bir hediye olarak, teşekkür olarak kabul et bunu. Ve lütfen bugün çalışma, işe gitme, olur mu? Dinlen bugün. Çok teşekkür ederim gerçekten, çok sağ ol. Ama biliyorsun ben bunu para için yapmadım. Ee, çok teşekkür ederim. Evet punklarım, gördüğünüz gibi e, yardım eden insanlar oldu, yardım etmeyen de oldu. Ama genellikle insanların çoğu yardım etti. Bunun için çok mutluyum gerçekten. Çünkü Dünyada iyi insanlar var. Önemli olan aslında bizim nasıl baktığımız ve kendimizi nasıl ifade ettiğimiz. Siz de lütfen böyle bilinçli insanlar olun ve yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım edebiliyorsanız edin. Bu onları çok mutlu edecektir. Bu bir sosyal deneydi ve iyi sonuçlarla karşılaştık bence. Ve eğer e, kabul edersen videoyu seninle kapatmak istiyorum. E, olur, neden olmasın. Bak kamera burada. Hadi birlikte el sallayalım. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın punklarım. Ve eğer bir sizden yardım isteseydi ve aç olduğunu söyleseydi ona yardım eder miydiniz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım punklarım. Kendinize iyi bakın.